Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün tarih dersinde hep beraber ilk çağ uygarlıklarını göreceğiz. Hangi kısımla başlıyoruz?
Hocam şimdi ilk çağ uygarlıklarına geçmeden önce onlarla alakalı temel kavramlar kısmını göreceğiz ve ilk çağ uygarlıklarını gördüğümüzde temel kavramı teker teker yerleştireceğiz hocam.
İleriki videolarda açıklayacağız daha da.
Evet hocam, hepsini tek tek göstereceğiz. Şimdi sevgili hocam, burada göreceğimiz temel kavramlardan bir tanesi astronomi. İlk videoda Türklerin kullandığı takvimlerde astronomi bilimini anlatmıştım. İlk insanlar su kenarlarına yerleşmişlerdi.
Hı hı.
Su kışın ne yapıyordu hocam?
Donar, taşıyordu.
Taşıyor. Yazın ne yapıyor?
Geri çekiliyor.
Geri çekiliyor. İnsanlar da kışın ne zaman geleceğini, yazın ne zaman geleceğini hesaplayabilmek için takvimi bulmuşlar ve sürekli aya ve dünyanın hareketlerini ölçmüşlerdir.
Hmm.
Bu yüzden onlar da astronomi bilimi gelişmiştir.
Hmm.
Sevgili hocam, astronomi biliminin iki tane temel kavramı vardır. Biri, eğer takvimle alakalı çalışma yaparsa hocam astronomi bilimi gelişmiştir ve rasathane kelimesi de hocam bize astronomi bilimini gösterir.
Hı hı.
Çünkü rasathane uzayın incelendiği binalara verilen isimdir sevgili hocam.
Peki.
Şimdi ahiret inancı baktığımızda öldükten sonraki yaşam, yani insan ölecek daha sonra dirilecek. Biz buna ahiret inancı diyoruz. Bunlarla alakalı temel kavramlardan bir tanesi, eğer mezarın içerisine eşya bırakıyorsak bu ahiret inancının göstergesidir.
Hı hı.
Adam ölecek, daha sonra eşyayı kullanacak.
Hmm. Daha sonra ölünce tekrar dirince kullanırım ben bunları diye.
Evet hocam. Bazen mezar olarak vermez. Bize buraya hocam kelimeyi biraz bilimsel verir. Kurgan olarak verir. Unutmayalım, kurgan da İslamiyet öncesi Türklerde mezardır.
Hı hı.
Mesela cennet ve cehennem. Hatırlarsınız çocukluğumuzda bir şarkı vardı. İyi kızlar cennete, kötü kızlar cehenneme gider diye bir laf vardı.
Hı hı.
Baktığımız hocam cennet ve cehennem kelimeleri de bize ahiret inancını gösterir.
Hı hı.
Cennete insanlar öldükten sonra gider, cehenneme de gider hocam.
Hı.
Peki baktığımızda mumyacılık da bize ahiret inancını gösterir. Mumyacılık nedir? Ölü bir bedenden kalp haricindeki tüm organların sökülmesidir. Peki insanlar bedeni neden mumyalar? Tekrardan dirileceklerine inandıkları için.
Hmm.
Yalnız hocam,
Mumyalanmanın sebebi bu. Özellikle şunu soracağım.
evet.
İslamiyet öncesi e, Türk devletlerinden bahsediyoruz. Cennet cehennem inancı e, çok eskilerden beri var olan ama e, bir tanrı inancı var mı yoksa daha değişik bir şekilde mi?
Hocam şöyle, İslamiyet'le e, e, Türklerin e, Türk e, şöyle söyleyeyim, İslamiyet'le İslamiyet önce Türk inancı arası e, Türk inancı olan gök tanrı inancı ile İslamiyet arasında büyük bir benzerlik vardır.
Benzerlik var değil mi?
Evet, mesela bu dönem o dönemde e, cennete uçma, cehenneme tamu diyorlar. Baktığımızda aynı anlama çıkıyor.
Aynı mantık var. Tamam.
Hocam şunu da bilelim. Eğer mumyacılık, mumyacılık yapıyorsan iç organları söktüğün için sende ne gelişir? Tıp. Sürekli organ söküyorsun.
Hı hı.
Beden çürümesin diye hocam ilaç yapıyorsun ve ilaç yaptığımız için baktığımızda hangi bilim gelişir? Kimya.
Kimya.
Bir de hangi bilim gelişir hocam? Eczacılık.
Eczacılık.
Şimdi hocam burada yapacağımız yorum şudur. Tıpı, tıp, kimya ve eczacılık bir bilimdir. Bu bilimlerin gelişmesinin sebebi mumyacılıktır.
Hı hı.
Mumyacılığın sebebi ahiret inancıdır. Yani yapacağımız yorum şu: dinsel inanış bazı bilimlerin gelişmesini etkilemiştir.
Mantıklı.
Şimdi hocam baktığımızda geçim kaynakları, devletlerin geçim kaynaklarını belirleyen temel unsur coğrafyadır. Nasıl diyeceksiniz? Aynı e, şöyle düşünebiliriz. Küçükken annemiz babamız bize neyi izin verirse biz onu yapabilirdik. Doğru değil mi hocam?
Hı hı.
Coğrafyada bize ne izin verirse biz de onu yapabiliriz. Mesela baktığımızda İzmir'de, Konya'da, Van'da, Antalya'da, Anadolu'da bulunan yerdir. Baktığımızda İzmir'in geçim kaynağı ticarettir. Neden? Denize kıyısı var, bir liman şehri. Konya tarım. Baktığımızda Van hayvancılık yüksek yerdir. Burada otlaklar ve meralar sayesinde hayvancılık yapılır. Baktığımızda Antalya sıcak yer. Güneşli gün sayısı yüksek, bu yüzden turizm yapılır. Üç bölgenin de geçim kaynağının farklılık göstermesinin sebebi bulundukları coğrafyadır hocam.
Peki.
Şimdi hocam en fazla sorunun geldiği yer e, teokrasi. Baktığımızda din ve devlet işlerinin bir arada tutulmasına biz teokrasi diyoruz. Şimdi hocam bunu nasıl anlayacağız? Bir yönetici önemli değil. Kral adı kral olabilir, adı padişah olabilir, adı hali, e, padişah olabilir, kral olabilir ya da şah olabilir. Hiç önemli değil. Yönetici yanına din ünvanını kullanıyorsa ve din adamlığı görevini beraber yönetiyorsa dinle devleti birleştirmiş olur. Baktığımızda yönetici rahipse ya da halifeyse ya da peygamberse ya da tanrılığını ilan etmişse yönetim ile dini birleştirmiştir. Bundaki amaç hocam şudur: siyasi gücünü dini gücüyle pekiştirmek. Peki sorumuz şu: siyasi güçle dini gücü pekiştirsen ne olur? Halkın sana olan bağlılığı giderek artar. Halkın sana olan bağlılığı artarsa o hükümdar güçlü müdür, zayıf mıdır hocam?
Çok güçlü oldu.
Ve bundaki amaç da hocam merkez otoriteyi arttırmaktır. Birazdan bunu göreceğiz hocam.
Hı hı. Birazdan derken ileriki videolarda.
Yok, bu videoda hocam birazdan sayfamıza çıkacak.
Bu videoda tamam.
Şimdi sevgili hocam, öğrencilerimizin en fazla yanlış yaptığı yer egemenlik alanı ve egemenlik anlayışı sorusudur ve soru bankaları bunu bildiği için genellikle bununla alakalı soruyu önümüze koyar. Şimdi baktığımız hocam egemenlik alanı nedir? Egemenlik alanı devletin yönettiği topraklar bütüne biz egemenlik alanı deriz. Devlet hocam eğer toprak kazanırsa ya da toprak kaybederse o devletin egemenlik alanı değişir.
Hı hı.
Mesela Osmanlı Devleti Yavuz Sultan Selim döneminde topraklarını üç kat büyütmüşse devletin egemenlik alanı değişmiştir. Mesela Osmanlı Devleti Mondros Ateşkes Antlaşması'nda toprakların büyük bir bölümünü kaybetmişse egemenlik alanı değişmiştir.
Hı hı.
Yalnız egemenlik alanı farklı, egemenlik anlayışı farklı, çok daha farklıdır. Egemenlik anlayışı devletin yönetim şeklidir. Peki baktığımızda devletin bir tek yönetim şeklinin değişmesiyle devletin egemenlik anlayışı değişir. Yani sevgili hocam, devlet toprak kazandı diye, toprak kaybetti diye, din değiştirdi diye ya da yaşam tarzı değiştirdi diye devletin egemenlik anlayışı kesinlikle değişmez. Mesela der ki hangisi Türklerin Müslüman olmasıyla beraber Türklerde gözüken bir değişim değildir der, egemenlik anlayışını muhakkak verir. Bu tuzağa düşmeyelim.
Hı. Yönetim.
Peki hocam bunu da haberlerde sürekli görüyoruz. Hukuk üstünlüğü, hukuk üstünlüğü nedir? Sevgili hocam, bir yerde ceza varsa amaç, amaç o suçun uygulanması önlemektir. Eğer ki ceza kişiden kişiye değişmiyorsa, e mesela bakıyorum siz YouTube'da benden daha ünlüsünüz. Sizin yaptığınız bir suç, ünlüsünüz diye eğer size ceza kesmiyorlar, <laughs> bana ceza kesiyorlarsa burada hukuk üstünlüğü yoktur hocam.
Ne alaka şimdi? <laughs>
Cezanın herkese eşit şekilde uygulanmasıdır. Suçun kişiden ki suçun cezasının kişiden kişiye değişmemesine biz hukuk üstünlüğü diyoruz hocam.
Hı hı.
Hocam bu da politeist inanç. Bunu da kelime olarak çok kullanıyorlar. Çok tanrılı inanç varsa biz bunu hocam politeist inanç deriz.
Poli çok demek zaten.
Evet. Peki hocam bununla alakalı kelime nedir? Mesela sevgili hocam tanrılar kelimesi. Evet, larlar eki.
Evet.
Peki hocam karşılaştırma nedir?
Hı hı. Karşılaştırma, kıyaslama.
Evet. Kıyasın. Peki en az kaç şey arasında karşılaştırma yapılır?
En az iki kişi arasında.
İki. Hocam bakın şu kelimeyi du- duyarsak. En büyük tanrı kelimesi her zaman tuzaktır. Demek ki en az kaç tanrı var?
En az iki tane var.
İki. E, nasıl inanç? Politeist inanç.
Politeist inanç.
Peki sevgili hocam bir semavi din var. Bu da önemlidir. Allah'ın peygamberi aracılığıyla dünyaya yaydığı dinlere biz semavi din diyoruz. Eğer ki hocam bir yerde semavi dinlerin sırasıyla bir yazı vereyim önce. Musevilik kelimesini görürsek. Eğer ki hocam bir yerde Hristiyanlık kelimesini görürsek, eğer ki bir yerde hocam İslamiyet ya da Müslüman kelimesini görürsek hocam orada biz semavi din olduğunu bileceğiz.
Hı hı.
Semavi din Allah'ın peygamberi aracılığıyla dünyaya yolladığı dinlere nedir? Politeist inancı ise çok tanrılı inançlardır.
Peki.
Sevgili hocam siyasi birlik, bölgede tek devletin bulunmasına bir siyasi birlik diyoruz. Bunun tanımı sorulmaz. Genellikle bölge hakkında bize bilgi verir ve o bölge hakkında siyasi birlik var mı yok mu onu öğrenmemizi isterler. Eğer sevgili hocam bölgede birden çok devlet varsa ya da şehir devleti, feodalite ya da e, pardon birden çok devlet, şehir devleti, feodalite ya da feodalitenin diğer adı hocam derebeylik kelimeleri varsa orada kesinlikle siyasi birliğin olmadığını bileceğiz.
Siyasi birlik deyince birkaç tane merkezi, birkaç liderin olduğu bir şey yok, yapı yok. Mesela şehir devleti tek bir yapı ama bunun lideri bu diğer liderle işbirliği yapıyorsa eyalet gibi bir yapı ortaya çıkıyor.
Evet, tek. Evet.
O zaman e, birliktelik, siyasi birlik oluşmuş oluyor, öyle mi?
Evet hocam.
Doğru anladım.
Evet, aynen dediğiniz gibi.
Kafada canlandırmaya çalışıyorum da.
Peki hocam demokrasi, bunu da genellikle bize Hititlerle alakalı olarak soruluyor. Devlet kararlarını biz eğer mecliste alıyorsak hocam biz buna demokrasi deriz.
Hı
Peki baktığımızda meclise kendi arasında iki ayrıdır sevgili hocam. Karar meclisi ve danışma meclisi. Baktığımızda karar meclisi genellikle bize sorulmaz, danışma meclisi sorulur. Şimdi hocam meclis aldığı kararı eğer gidip son kez hükümdara soruyorsa, hükümdarım biz böyle bir karar aldık, sen ne diyorsan senin dediğin olur diyorsa bu meclis bir danışma meclisidir.
Tamam.
Ama meclis aldığı kararları uygulayabiliyorsa, birine sormuyorsa bu meclis bir karar meclisidir. Meclisin varlığı demokrasidir hocam. Meclisin varlığı demokrasidir ama aldığı kararları hükümdara soruyorsa bu bir danışma meclisidir.
Hı hı.
Şimdi merkezi otorite de hocam, gücü tek bölgede toplamaya biz merkezi otorite diyoruz. Ama bize bunun kavramını sormaz. Bize bir bölgede merkezi otorite var mıdır yok mudur ya da yapılan çalışmadaki amaç nedirle alakalı soru sorulur. Bakacağız hocam. Yapılan olay devleti güçlendiriyor mu, zayıflatıyor mu? Eğer devleti güçlendiriyorsa biz buna merkez otoriteyi arttırma diyeceğiz.
Hmm.
Örnekleri de alttaki sayfada hocam şimdi.
Tamam. Ben merak ediyorum, soracağım, çekiniyorum.
Şimdi hocam bakın. Ülkenin sınırları genişlerse yönetim kolaylaşır mı, zorlaşır mı?
Zorlaşır.
E peki biz ülkeyi kolay mı yönetmek isteriz, zor mu?
E kolay.
E hocam baktığımızda eyalet de sınırları genişleyen bir devletin ülkeyi daha kolay yönetmek için merkeze bağlı bir idari birimdir.
Hı hı.
Vali ise merkeze bağlı bir yöneticidir. Bir yerde eyaletle vali varsa bilin ki hükümdar ülkeyi daha kolay yönetmek istiyor, gücünü arttırmak istiyor. Güçlü ordu hocam yine merkez otoriteyi arttırır, ülkeyi kuvvetlendirir. İstihbarat örgütü de keza aynı şekildedir. Eyaletlerde ne oluyor, ne gidiyor öğrenebilmek için. Bu bazen istihbarat örgütü olarak verilmez. Mesela der ki İran Şahı Şah Kulağı ve Şah Gözü isimli ajanları eyaletlere yollamıştır diye verir. Teokratik yönetim de keza aynı şekilde hocam. Nasıl diyeceksin? Şimdi ülke yöneten bir kişi kral.
Hı hı.
Peki başka bir ülke yöneten kişi hem kral hem de rahip. Baktığımızda bunun özelliği daha fazla. Daha fazla olduğu için halkın buna olan bağlılığı daha fazladır.
Hı hı.
Halk daha fazlaysa merkez otorite artar hocam.
Peki.
Şunu da söyleyeyim hocam, şunu da bilelim. Hocam bir yerde eğer posta teşkilatıyla alakalı bir çalışma varsa bu da yine ülkede olup biteni öğrenmekle alakalıdır. Bu da merkez otoriteyi arttırır.
Güçlü olduğunu gösterir.
Evet. Şimdi imparatorluk, bunu genellikle on dokuzuncu yüzyılla alakalı sorularda çok fazla geliyor. İmparator deyince hocam aklınıza sizin ne geliyor?
Kocaman böyle devletlerin birleşmesi, ittifak kurması gibi.
Güzel, güzel. Ben sizin Fatih Terim diyeceğinizi zannediyordum ama tamam.
Yok. Futbola çok ilgim yoktur, üzgünüm.
Tamam hocam. Şimdi hocam imparator şudur. Bir devlet olacak. Devletin sınırları içerisinde birden fazla ulus olacak. Yani devletin sınırlarının geniş olması değil. Sınırın ne olduğu önemli değil. Devletin içerisinde birden fazla millet varsa biz buna imparatorluk diyoruz.
Hmm. Yani küçük bir şehir bile bir imparatorluk olabilir bu mantık.
Olabilir. Olabilir. Birden fazla ulus varsa.
Sadece çok makul ve mantıklı değil. Biraz daha geniş olması aslında.
Evet. Yalnız hocam şunu da bilelim, mesela Osmanlı İmparatorluğu diyoruz. Neden? Çünkü içerisinde Türk, Arap, Bulgar, Ermeni gibi farklı uluslar bulunduğu için o devlet bir imparatorluk özelliği gösterir.
Hocam veraset sistemi hükümdardan sonra tahta çıkacak olan kişinin belirlenmesidir. Peki bir tane ülke kurdunuz. Sizden sonra çıkacak olan kişiyi siz belirliyorsanız şunu amaçlıyorsunuz. Sizden sonra bir taht kavgası olmasın. Mesela ülkeyi kurdunuz hocam. O ülkenin kolay mı yıkılmasını istersiniz? Uzun süre ayakta mı kalmasını istersiniz?
Elbette ki uzun süre ayakta kalmasını isterim.
Peki hocam veraset sistemindeki amaç da budur. Kendinden sonra gelecek olan kişiler arasında taht kavgasını önlemektir ve taht kavgası önlemek ülkenin gücünü arttırır. Ülkenin gücünü arttırmak da merkezi otoritedir hocam.
Ya burada biraz itiraz edeceğim. <laughs> Yani yanlış anlamayın.
Buyurun hocam.
Hani e, doğal seçilim diyoruz ya.
Hı hı.
Taht kavgası belki de güçlü ama doğru. Tahta iç karışıklık başlar.
Ülkede istikrarsızlığa.
Yani taht kavgası bunların çatışmasından belki de en güçlü olanın kalması daha iyi bir sonuç verecektir ama e, bu tam olarak doğal seçilim olmuyor.
Hı hı.
Çünkü ülke içerisinde karışıklık olacak.
Hı hı.
Bu tabii ki Osmanlı'da yaşanan taht kavgalarıyla alakalı değil.
Hı hı.
Genel bir düşünce şekliydi benimki.
Genel olarak.
Ama yanlış olduğunu da düşündüm. Burada bitiriyoruz sevgili arkadaşlar. Videonun hemen altında abone ol tuşu var. Abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz çünkü yeni videolar geliyor.